Merhaba arkadaşlar. Ben yine Video TV kanalından Ulaş. Bugün sizlerle birlikte nasıl oyun indirilir onu göstereceğim. Hemen girelim. Öncelikle bir torrentiniz olması lazım. Oyun torrentiniz. Ben uTorrent öneriyorum. Hemen indirimine geçelim. uTorrent indirme yazıyoruz arkadaşlar. uTorrent indir. Gezginlerden indirelim arkadaşlar. Hemen indiriyoruz arkadaşlar. Ben indirmiştim, bir daha indirelim. Hatta indirmeyeyim, boşuna inmesin. Hemen şöyle karşınıza ekranda böyle bir şey çıkacak. Tıklıyorsunuz. Ben tıkladıktan sonra gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldi gördüğünüz gibi. Buradan her şeyi seçebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz arkadaşlar, buradan her şeyi indirebiliyorsunuz yazıp. Şöyle şöyle her şeyi cihazdan her şeyi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayınız.